Trabzonspor'un top götürmüşler. Bak. Seyit çık sen çık. Evet abi, bütün arabalar bizim arabaya da geldi.
Geçmiş olsun kardeşim. Ha? Ya bırak oğlum. Sen hangi takımsın? <laughs> Ya bu senin hiç konuşmaya hakkın yok. Çocuklar kolay gelsin. At bakalım hemen.
Sesler duydum, indim aşağı, indiğimde ta şeye kadar vura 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 gelmiş yani. Bayağı bir şey, kötü şekilde vurmuş.
Sizin aracınız da hasar mı gördü?
Yani biraz gördüğünüz gibi çizdirmiş yani. İlk benden başlamış zaten. Bismillah oradan aşağı saydırmış.
sekiz dokuz araca e, zarar verdiği söyleniyor.
dokuz araç var. Yani yani polis geldi işte, tutanak falan tuttular.
Evet.
O kadar.
E, bir tane görüntü var tam olay yani. İzlediğinizde ne hissettiniz? Nasıl bir mantık, nasıl bir olay?
<laughs> De ona bir şey demeyeyim şimdi, çok kötü bir şey.
Evet.
Yani ilk baştan dedim ki ulan benim araca bir şey yok dedim. Parça marça görmedim yerde. Ondan sonra bir çıktım ki benden başlamış yukarıdan.
Evet.
Ya öyle diyorlar, evet, on yedi yaşında.
Ehliyetsiz olduğu söyleniyor sürücü.
on yedi yaşında ehliyeti yokmuş. Polis şey yaptı işte, tutanak tuttu, o kadar.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Nereden buldun?
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. E, vurmuş, buradan başlamış aşağı kadar on tane arabaya vurdu. Vallahi.